Herkese bol bereketli kazançlar dileyerek Mayıs ayı maaş beklentimizle karşınızdayız. İlk önce 206 lira yevmiyeli arkadaşlarımızla başlayalım. Eğer bu arkadaşlarımız tediyelerinde vergi ödediyseler, yani 9 günlük 1200 küsür 13 günlük 1806 lira aldılarsa 5911 lira izinsiz mesaisiz maaş alacaklardır. Sinop gibi bazı illerimizde 206 lira yevmiyeli arkadaşlarımız tediyelerini 2276 lira aldılar. Bu illerimizde maaşlar 470 lira eksik yatacaktır. 206 lira yevmiye alan arkadaşlarımız cumartesi çalışmasından 139, pazar ve bayram çalışmasından 306 lira net alacaklardır. Şimdi ise 256 lira yevmiye alan arkadaşlarımızın maaşları ise eğer tediyelerini 2243 lira olarak aldılarsa bu arkadaşlarımız 7008 lira maaş alacaklardır. Eğer tediyelerini 2825 lira olarak aldılarsa bu arkadaşlarımız 592 lira eksik maaş alacaklardır. 256 lira yevmiyeli arkadaşlarımız cumartesi 166, pazar ve bayramlarda 373 lira mesai alırlar. 264 lira yevmiyeli arkadaşlarımız ise eğer 2307 lira ikramiye aldılarsa 7157 lira maaş alacaklardır. Eğer bu arkadaşlarımız 2917 lira tediye almışlarsa 610 lira eksik maaş alacaklardır. 264 lira yevmiyeli arkadaşlarımız cumartesi 166, pazar ve bayramlarda 378 lira mesai alırlar. Son olarak hafta içi izinlerimizin 29 lira maaşımızı eksilttiğini unutmayalım.